Türk Dışişleri Bakanlığı'nın düştüğü durum bu. İşte bir de bunlar böyle kendilerini monşer olarak gören kişiler filan. Baktığınızda o büyükelçi konsolos dediğimiz kişi Altay Altınörs 26 yıllık Dışişleri Bakanlığı çalışanıyım diyor. ODTÜ İnşaat Mühendisliğinden mezun olmuş. Sonra Dışişleri Bakanlığı'na girmiş ve gördüğünüz gibi eşiyle kendisinin vaziyeti bu. Ama rezalet bundan ibaret mi? Bu eşiyle ilgili mevzudan ibaret mi? Şimdi bakın, konsolosun bir fotoğrafını göstereceğim size. Gördüğünüz soldaki kişiyi görüyor musunuz? Ayakta duran kişi. O kişi Adnan Altay Altınörs. Bu kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin konsolosu ve karısının güzellik merkezinin bulunduğu, bakın daha yakından bir fotoğraf göstereyim. Karısının güzellik merkezinin bulunduğu otelin altındaki kasinoda görüntülenmiş. Şimdi görüyor musunuz? Konsolos kasinolarda görüntüleniyor. Normalde böyle bir ortamın içerisine girmemesi lazım. Ama karısının güzellik merkezinin bulunduğu oteldeki kasinodan çıkmadığına ilişkin mevzular artık sosyal medyaya düşmüş vaziyette. Şimdi bu konsolostan şunu bekleyebilir misiniz? Türkiye Cumhuriyeti'ni soyan soğana çeviren yasa dışı bahis merkezlerinden bir tanesi Batum, Gürcistan. Oradaki yasa dışı bahisin kökünü kurutmasını bekleyebilir misiniz? Oradaki bütün yasa dışı bahisle ilgili bütün istihbaratı toplayıp devletle paylaşmasını bekleyebilir misiniz? Adamın kendi kasinolara düşmüş. Adamın kendisinin karısı Dilan Polat nasıl güzellik merkezleri üzerinden kara para aklıyordu ya, bahis parasını detaylarıyla size anlattım. Kendi karısının güzellik merkezi zinciri var yani. Böyle olabilir mi?